Yay burcu ve yükselen yaylar için bu hafta, kökler ve ilişkiler arasındaki kadersel köprülerin kişisel bir vizyonla yeniden keşfedildiği muazzam bir macera süreciyle başlıyor. Pazartesi günü, dördüncü evinizdeki Balık Merkür'ün yedinci evdeki İkizler Retro Admetos ile yaptığı kare açı, sabahın ilk ışıklarında ailevi kararlarınızın ikili ilişkilerde kısıtlanabileceğini gösteriyor. Admetos'un yedinci evdeki retro konumu, ilişkilerdeki katı engelleri ve zihinsel tıkanıklıkları temsil ederken, dördüncü evdeki Merkür kişisel huzurunuzu bu engellerin arasından vizyoner bir bakışla bulup çıkarmanızı istiyor. Öğleye doğru üçüncü evinizdeki Kova Mars'ın sekizinci evdeki Yengeç Retro Hades ile kurduğu yüz elli derecelik açı, yakın çevrenizle olan iletişimin kişisel krizler üzerindeki etkisini tetikliyor. Hades Retrosu sekizinci evde geçmişteki finansal kayıpları hatırlatırken, Mars'ın üçüncü evdeki vizyoner aksiyonu sizi yeni ve kişisel çözümlere zorluyor. Geçmişteki finansal hataları kişisel bir ders olarak kabul etmeli ve maceracı ruhunuzu bu krizleri aşmak için kullanmalısınız. Akşam saatlerinde Merkür'ün on ikinci evdeki Akrep Retro Apollon ile yapacağı üçgen açı, bilinçaltınızdaki gizli hazineleri ve ruhsal tecrübeleri açığa çıkararak kişisel gelişiminize hizmet ediyor. Gün sonundaki Merkür ve Retro Kuzey Ay düğümü kavuşumu dokuz derece Balık'ta, kökleriniz ve yuvanızla ilgili kadersel bir yerleşim kararını işaret ediyor. Salı günü, bu kadersel kararın kişisel özgürlüğünüz üzerindeki etkilerini analiz ederek, yeni maceralar için kişisel bir rota çizeceksiniz. Çarşamba günü, yakın çevrenizle olan iletişiminizdeki pürüzleri gidermek ve kişisel fikirlerinizi kadersel bir akışa hazırlamak için rasyonel hamleler yapmalısınız. Perşembe günü, üçüncü evinizdeki Mars Kova burcunda sizi zihinsel bir devrim yapmaya zorlarken, kişisel projelerinizi kitlelere duyurmak adına cesur adımlar atabilirsiniz. Fikirlerinizin vizyoner gücü, çevrenizdeki insanların ilgisini çekecektir. Cuma günü, Merkür'ün dördüncü evdeki kadersel hareketi ev ve aile hayatınızda kişisel bir huzuru veya kadersel bir başlangıcı müjdeliyor. Kişisel değerlerinizi parlatın ve kişisel vizyonunuzun kadersel bir boyuta ulaşmasını izleyin. Cumartesi ve pazar günleri, haftalık keşif yolculuğunuzun sonuçlarını stabilize ederek, yeni kişisel ufuklara yelken açma vaktidir. Kadersel rotanızda vizyoner bir bakış açısıyla ilerleyin ve hayatın size sunduğu her kadersel mesajı bir macera çağrısı olarak kabul edin. Her bir gün yeni bir keşif, her bir açı yeni bir kadersel bilgidir. Videoyu yararlı bulduysanız fikirlerinizi yorum kısmında benimle paylaşmayı unutmayın.